bin dokuz yüz kırk üç yılında başlayan bir başarı hikayesidir Selamoğlu Nakliyat. Genç Cumhuriyet'in genç girişimcisi Mehmet Emin Selamoğlu, işine bir sanatçı titizliğiyle yaklaşarak Türk otomotiv ve nakliye sektörüne birçok ilke hediye etti. Onun kaliteli hizmet anlayışı ve karşılıklı güvene dayanan iş ahlakıyla attığı temeller, Selamoğlu Nakliyat'ı bugünlerine ulaştırdı. bin dokuz yüz altmış sekizde tır himayesinde Avrupa'ya ilk nakliyatı gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş ikide Tofaş Fiat otolarını Türkiye'de ilk defa tüketiciye sıfır kilometre teslim etti. Sanatımız taşımadır diyerek yola çıkan Selamoğlu ailesi, geleneğini geleceğe taşıdı, hep daha iyiyi hedefledi. Tüm çalışanları, müşterileri ve dostlarıyla büyük ve köklü bir aile olan Selamoğlu, kuruluşundan bugüne taşıdığı değerleriyle gurur duyuyor, yoluna emin adımlarla devam ediyor. Kurucumuz ve yol gösterenimiz Mehmet Emin Selamoğlu'nu saygıyla anıyoruz.